Ulan var ya Herobrine, bizi getirdin daha dibine. Ne yapacağım ben burada ya? İneklerle beraber mi yaşayacağım ya? Of ya. Of ya, neredeyim ben ya? Of ya, şuraya bakın. Her tarafta tavuk var, çiçek var. Tavuklar bak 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 diyor ya. Allah'ım ben nereye geldim ya Rabbim, yardım edin ya. <laughs> Oha. Lan bu ne? Olur. Kesin burada askerler falan vardır. Beni görmesinler. Oha! Elmas çukur. Oha. Selamun aleyküm. Abo, bunu kim yaptı lan? Aha, burada sandık da var. Aha. Elmas kılıç, elmas kask, elmas gözlük, altın elma, altın elma, yay ve ok. Ya bu ne be? İnsan fazla verir. Şuna bak ya, pintiyse. Her neyse bir dakika durayım be. Benim buradan biraz yemek kasmam lazım. Yoksa aşağıda ölürüm ben. Tavuk! Bak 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 bak. Neredesin tavuk? Huu. Tavuk gelin buraya. Mecburen sizi öldürmem lazım benim güzel tavuklarım. Ki sizin etinizi yemem lazım çiğ olsa da. Tamam, bitti galiba. Bir dakika ya. Ya buranın bir adı olması lazım. Kesin 9.999.009 blok. Wow. Aa!
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life.
Aha. Aha, bu ne lan? Al işte. Bir dakika. Y'yi çekip gitmem lazım. Bir dakika dur bir. Yavaş gitmem lazım ya. İlla birileri falan var. Aa, burada demir falan var. Oğlum dur lan. Benim bunları almam lazım. Yolda belki işime yarayabilir. Şöyle bir yapayım da şuramı alayım da. Tamam, böyle sağ tıkla koyarım. Aha. Kır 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 kır. Allah, arkamız kapkaranlık oldu. Ölmesek bari. Abo, bir dakika dur bir. Ta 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 ta. Tak tak tak. Aha. Aha, burada bir yol daha var. Kır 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 kır. Ya bu ne ya? Oha. Daha kaç kilometre gideceğiz abi? Aha. Zombi sesleri geliyor. Aa, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. 1 2 3 4 1 2 3 4. Al işte. Al işte. Al işte, mağaraya geldik. Arkadaşlar siz de inşallah görüyorsunuzdur. Al işte. Al işte. Acıkmaya başladık bile. Al işte. Lan bu ne oğlum, mağaraya geldik.
Lan üstümde şey falan var, inekler falan var. Oha, daha da aşağı iniyor burası. Aa! Dur bir. Lan kaldım burada. Vallahi dur. Lan oğlum kaldım burada. Eh! Bu ne oğlum? Ya şunu kırmam lazım. Şunu kırdıktan sonra dur ya, ben ya da şunu kırayım. Aynen. Arkadaşlar kaldım burada. Dur bir. Hadi kırıl ya, kırılsana. Kaç. Kaç. Tupuk tupuk tupuk. Bir daha mağaraya gelsem. Böyle her mağaranın girişine şunlardan bırakmam lazım ki buraya girdiğimi anlayayım. Tamam. Tamam. Şahsen şuraya mesela şöyle bırakacağım. Buraya girdim. Abo, daha buranın sol tarafı var la. Tamam. En iyisi buradan gitmek. Tamam, burası da boş. Yani ölmediysek sıkıntı yok. Şöyle bir tane koyalım. Kaldı burası. Buradan yüksek ihtimalle arkadaşlar ya öleceğiz ya öleceğiz. İkisinden birisi. Evet, burası da kapalı. Oğlum hiç ışık mışık yok mu ya? Abo, kaldık burada. Ne yapacağız ya? Abi ya, of ya. Ha, oğlum bu nasıl mağara Allah için? Aha, la burada bir giriş daha var. Oha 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 oha, bu bayağı aşağı iniyor bu. Bu bayağı bayağı aşağı iniyor ya. Abi lav sesleri falan var. Aha, lav var lan burada. Aha. Oha. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Burada bir aha zombi. Aa! Öl lan. Aha öldü. Vallahi öldü. Oh my god. Bu ne oğlum? Ben nereye geldim? Bu ne ya? Kaldım burada. Ha, vay benim başım. Vay vay. Dur bir. Şöyle bir yol yapsak şu karşıya. Ha! Tamam. Tamam, buradan artık eve gidebiliriz artık. Evin yolunu bulduk. Aha. Lan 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 lan. Orada bir şey var. Allah, enderman var. Ona baktığım an öldüm ben. Ona baktığım an öldüm ben. Oğlum bu mağaradan çıkmam lazım. Kaldım burada. Allah, enderman orada. Aa, aa. Bir dakika, buradan bir çıkış yolu olması lazım. Şu suyla şuraya çıksam mı acaba? Abi çıkılmıyor ki oraya da ya. Bence şu tepeye çıkmam lazım. Allah, düştük. Oha, burada lav mav da var. Al işte ya, burada bir yol daha var. Allah, bakma. Bakmamak lazım. Baktığımız zaman öldük zaten ona biz. Hiç gerek yok bakmaya. Selamünaleyküm abi, nasılsın, iyi misin? Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Baktığımız zaman öldük ona biz. Şuradan şöyle bir tepeye kaçmamız lazım. En tepeye çıkıp torpakları kazacağım oradan. Ağzına tüküreyim. Lan bu ne? Ah! Pislik.
Pislik bizi zehirleyecekti. Oğlum çıkmam lazım buradan. La kaldım burada. Allah ölüyoruz. Şu elmayı yemem lazım. Tamam. Mecburen bunu yedim çünkü ölecektik. Bir dakika, benim acilen çıkmam lazım yukarı ya. Abi çıkmam lazım yukarı, çık çık. Yürü abi yürü yürü, yoksa biz burada öleceğiz. Yürü ya yürü yürü. Al işte ya, al işte ya, Allah'ım ya. Aa, ne yapacağım burada ya? Aa, kaldım burada. Aa, lan lav var, tövbe bismillah. Ya Rabbim. Al işte ya. Ulan var ya ya. Ne yapacağım ben burada ya? Ne yapacağım ya? Of ya. Ya of ya. Allah'ım ne olur bana buradan bir çıkış yolu göster ya. Of ya. Aha. Oğlum başka bir şey seçtim olurmuş lan. Elmas kazma buldum oğlum. Kazmam lazım. Kaz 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 kaz. Çık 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 ve kaz. Kaz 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 kaz. Çık çık çık. Şöyle de buraya şey yapalım. Bekle, buralardan biraz şey kasmamız lazım ama taş kasmamız lazım. Tamam. Çak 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 tak tak. Çok iyi abi. Çık abi çık. Çık abi çık, ben bunu aldım burada. Çık çık. Çık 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 çık. Allah için çık abi çık. Hiçbir şey istemiyorum ben. Çık çık bak. Bak rica ederim abi, buradan çıkmam lazım benim. Ben bunu aldım. Ben harbiden bunu aldım burada. Biz salimizden alalım. Bir sürekli salimize geliyor zaten. Bir dakika abi. Abi artık gün yüzü görmek istiyorum. Lütfen gün yüzü please. Abi kaz. Kaz abi. Kaz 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 abi kaz abi kaz. Aha! Orada bir şey görüyorum sanki. Ha bu ne oğlum? Niye hiç taş maş? Aha var mı sen burada taş benim? Okey. Şöyle bir şey yapalım böyle. Tak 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 tak. Tamam. Abi çabuk. Lütfen lütfen. Abi ya lütfen çıkayım artık buradan ya. Lütfen ya lütfen. Ben niye bu girdiysem artık buraya ya. Af ya. Ah kafam. Ah eşek kafam. Ah. Şimdi yarım saat buradan çıkmayı bekleyeceğim ya. Yarım saat ya. Of ya. Of. Evime. Aha toprak. Allah torpağa geldik. Vallahi torpağa geldik. Aa çıktım. Vallahi çıktım. Tüh tüh tüh. Oha. Lan ben neredeyim? Yuh, oradan buraya gelmişim. Çüş. Şimdi ben ne yapacağım? Evimin yolunu nasıl bulacağım ben? Şu kıyafetlerime bakın. Dur, bari şey öldürüm, inek öldürüm dur. Mö. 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 Ne yapıyorsunuz be inekler?
Öldü. Bir dakika abi, benim acilen eve gitmem lazım. Evin yolunu bulmam lazım yoksa ben bittim abi. Ben bittim. Ben rezil rüsva oldum abi. Hayatım bitti benim eğer eve gidemezsem. Evin yolunu bulmam lazım. Dur bakayım, ışınlanma gücümü acaba kullansam eve ışınlanır mıyım ya? Ama eve ışınlanırsam da Allah. Aa! Ay! Ah! Ah! Allah! Öldük. Aa! Allah! Allah bu kıyafetler ne? Allah bu kıyafetler ne? Ben burada uyuya mı kalmışım oğlum? Hepsi rüya mıydı? Aa! Arkadaşlar hepsi rüyamış ya. Rüyamda 9 milyon 999 bin 999 bin 999 blok altında bir yere iniyordum. Ve orada zombilerle ve mağarada kalmıştım arkadaşlar. Sonra ise Enderman gelip beni öldürmüştü ya. <laughs> Of ya, ne yapacağım ben abi ya. O Allah, uçabiliyorum lan. Oha, uçabiliyorum. Kesin budur ya. Kesin budur ya. Bir dakika. Kendimi aşağı atmam lazım. Kesin budur ya. Allah. Allah. Aha. Bakayım. Bakayım. Ana. Aha, uçamıyorum lan. Allah budur ya. Arkadaşlar ya, of ya, öyle bir rüya gördüm ki. Her neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz, kanala abone olduysanız, bildirimleri açtıysanız arkadaşlar, yorumlara ise modern bey gücü yazdıysanız arkadaşlar, sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, esen kalın. Sizi çok ama çok seviyorum. Bunu unutmayın. Bay bay.